Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Ee, bu video çok uzun bir video olmayacak çünkü bir bilgilendirme videosudur. Ee, yeni bir serinin bilgilendirmesi. Peki e, nedir bu? Five Life S M P. Yeni bir S M P serisine başlıyorum. Ee, Five Life S M P. S M P'mizin adı. Ee, hemen açıklayayım. Ee, herkesin, bütün oyuncuların beş canı var. beş kere ölme hakkı var diyeyim daha doğrusu. beş kere ölen oyuncu e, banlanıyor S M P'den. Ve bu şekilde sona kalan takım kazanacak. E, bu bizim şu an S M P'deki ikinci günümüz. yedinci gün de End Savaşı olacak ve End Savaşı'nı video çekeceğim. Yani e, End Savaşı'nı izleyebileceksiniz. Onun dışında ilk günün videosunu çekmedim çünkü kimsenin e, ka- nasıl kas- kasılmamı iz- izlemek isteyeceğini sanmıyorum. Ama dediğim gibi Five Life S M P e, sekiz kişiyiz. Bedrock Edition'dayız. E, nedeni sormayın. Java'sı olan yok <laughs> arkadaşlarımdan. E, bu kadardı. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Cuma günü videoyu kaçırmayın. Bay bay.